İyi gurur duyuyor musunuz böyle bana hakar, hakaretten?
Niye gurur duyayım ben? Hepinizi dinliyorum ya.
He? Neyi dinliyorsun sen?
E Fatma'ya gelirken
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün yaşananlar herkesi şoke etti. Mustafa Erdem Didem Arslan'a bütün olanı biteni itiraf etti. Hatta bugün hiç yalan konuşmayacağını, bütün her şeyi ortaya çıkarmaya hazır olduğunu itiraf etti. Didem Arslan da ona sorular yöneltti ve Şükür Türkan gerçekten nerede? O kızı gömdün mü? Taciz iddiaları var. Zaten taciz ettiğini hiç düşünmek bile istemiyorum dedi. Mustafa Erdem ona, yani kızına taciz edecek kadar kötü bir insan değildi. Fakat hamile olması gerçekten onu çok üzüyordu ve namus davası diye bir şey vardı. Hiç kimse kızının bu şekilde başka birinden hamile kalmasını tabii ki istemez. Çok zor bir durum. Fatma Erdem kızının bulunmasını istiyor ve onu çok özlediği belli. on yıl geçmiş aradan ve kızına ait hiçbir iz, hiçbir delil yok. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.